Ustacığım gözünü seveyim. Niye iddialaşıyorsun benimle? Ben öyle Japon mapon istemiyorum. Eski usul bir şey istiyorum. Bana tutkal ver, zamk ver.
İlla Japon olsun demiyorum ki abicim. Size ne lazım onu anlamaya çalışıyorum ya.
Allah Allah. Bize güçlü bir yapıştırıcı lazım kardeşim.
Her yapıştırıcı her yeri olmaz. Sonra benim arkamdan atar tutarsın, ketenpereye getirdi de yanlış mal verdi bana diye.
Kurdoğlu, sana bir şey soracağım. Sence en güçlü yapıştırıcı hangisi?
Neredesin sen?
Nalburdayım.
Nalbur ne abicim ya? Yapı market burası. Yapı market.
Hayırdır?
Şu senin haberi yapan kullanışlı hain var ya. Ona bir ders vereceğim de.
Eyvallah. Eksik olma. Ee, en iyisi eski usul tutkal. Dikkatli ol. Bana bir şey olursa siz devam edeceksiniz. Belalı işe girme. Time güven. Beraber yürüdükleriyle ölüme giderler.
Eyvallah.
Ama kılavuzsuz olmaz. Onları bırakma. Senin bildiklerine ihtiyaçları var.
Kurdoğlu, sana bir şey olmayacak. Bize de bir şey olmayacak. Merak etme, kafanı yorma, çözülür.
Eyvallah.
Şimdi ustacığım, sen bana eski usul bir tutkal ver.
Siz ne yapıştıracaksınız onu öğrenmeye çalışıyorum. Ona göre vereceğim abicim ya.
Kalas yapıştıracağız kardeşim. Kalas.
Peki abicim.
Ne yapacaksın bana?
Yapınca herkes görecek, sen de görürsün o zaman.
Barış.
Ne yaptın Devrem, merak ettik. Var mı gelişme?
İsimlerin peşindeyim hala. Liste vakıfta değilmiş.
Neredeymiş?
Red Embers koruması altındaymış liste.
Altay bak sakın tek başına oraya gireyim deme ha.
Merak etme. Mecbur kalmazsam girmem.
Eyvallah. Plan ne?
Meryem bana yardım ediyor. Listeyi alıp bana getirecek.
Birader ben senin sezgilerine güvenirim de... Acaba bu kıza çok güvenmesen mi ha?
Kızda yanlış yok gibi. İçimdeki sese kulak verdim. Güvendim. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de Minnet Hoca'yla sahte pasaport peşine düştük.
Bir ipucu var mı?
Sağ olsun Doğan abi isim verdi.
Boşuna dememişler. Önce yoldaş, sonra yol diye. İyi ki varsınız. Hepiniz.
Sen de iyi ki varsın Kurdoğlu.
Hadi eyvallah.